Alkışlar Serdem Hanım için. Serdem Hanım nasıllar?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. O zincire dönüşmek üzere olan efendim o uğursuzluk silsilesini kırdı Mert Bey maşallah. Aslan Hanım da daha yüksek puanları hak ediyordu aslına bakarsanız ama türlü talihsizlikler yaşadı. Mert Bey sekiz bin dokuz yüzü kenara koydu. Hı. Demek ki sizin için sırada ne var?
dokuz bin puan var.
dokuz bin ve ötesi diyelim. Oğulcan Bey'i ne kadar sıkıntıya sokarsak o kadar kâr ederiz. Değil mi efendim?
Evet.
Hemen mi başlayalım, biraz sohbet edelim mi? Merak ediyorum mesela bu aktiviteye nasıl başladınız? Şimdi masallar okuyorsunuz ya, içerikler üretiyorsunuz, video içerikleri üretiyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl heves ettiniz? Ne kadar zamandır yürütüyorsunuz bu işi?
Benim lisans mezuniyetim tam iki bin yirmi, eve kapandığımız, evet evet sağlık yönetimi mezunuyum.
Ama siz sağlıkçısınız. Hı hı.
Eve kapandığımız, sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde.
Çok ilginç zamanda mezun olmuşsunuz <laughs> maşallah.
Evet. Dışarı çıkıp yapabileceğim herhangi bir, yani hem iş başvurusu olarak hem farklı bir etkinlik olarak kısıtlıydık tabii ki.
Hı hı.
Evden yapabileceğim ne var diye düşündüm.
Peki bu sırada o e, diksiyon eğitimini falan almış mıydınız?
Evet, önceden almıştım.
Öncesinde almıştınız.
Evet, pandemi öncesinde almıştım.
Hı.
Eğitimimi değerlendirebileceğim bir konu lazımdı bana. Evden yapabileceğim bir şey olması gerekiyordu. Bu şekilde.
Niye peki mesela çocuklara yönelik bir şey düşündünüz? İyi anlaşır mısınız çocuklarla? Birçok konuyla ilgileniyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yine masa tenisi oynar mısınız?
Evet, evet, iyi anlaşırım.
Aromaterapiye ve de dekorasyona da ilginiz varmış.
Evet.
O alanları değil de çocukları neden seçtiniz?
Kitap okumayı seviyorum veya bazı masalları işte bu şekilde sesli okuyorum. Zaten yıllardan beri sözlük okurum. Etimolojiye de oldukça meraklıyım.
Ha, onlardan bahsedelim efendim.
<laughs>
O zaman o sekiz bin beş yüz evde sekiz bin beş yüz yapıyorum, onun üstüne çıkamam filan konuşmalarının hepsi kafamdan silinecek.
Şöyle, bazen hiç duymadığım bir kelime çıkıyor. Diyorum bu kadar yıldır ben nasıl bu hiç karşıma nasıl çıkmamış, nasıl oluyor?
Var mıydı bugün? Duymadığınız bir kelime var mıydı?
Yoktu. Bugün yoktu.
Yoktu. Bu on dört binin içinde de yok. Hiç merak etmeyin. Gayet rahat ilerleyeceğiz. Arada birkaç tane çıkıntı yapacak şey var ama zannetmiyorum yani. Hani hiç kulağınıza erişmemiş olamaz onlar. Gelsin mi?
Gelsin.
İlki gelsin. Batı kökenli bir kelime. Dört harfli elbette. Şöyle de sormuşuz. Zarara uğrama tehlikesi.
Risk.
İşte o kadar. Hadi yenisi geliyor. Sizi daha da rahat ettiriyor. Kimya dersleri sevdiğiniz dersler miydi?
Yani orta seviyede diyebilirim.
Orta seviyede. Bu yeterli bence bu soruyu cevaplamak için. Görelim efendim. Kaynak şöyle diyor. Turnusolün mavi rengini kırmızıya çeviren bileşik. Aslına bakarsanız evet.
Asit.
Aslına da ihtiyacımız yok. sekiz yüz oldu kasa. Hiç böyle tamirat filan işleri elinizden gelir mi hanımefendiciğim?
Babam yaparken izlerim.
İzlersiniz.
İzlerim.
Yardımcı da olursunuz.
Duymuş olabilirim.
Kızım penseyi ver filan dediğinde.
<laughs>
Güzel. Buyurun geliyor.
Geçirmezliği sağlamak için sıkıştırılmış iki yüzey arasına yerleştirilen ince parça. Mesela musluğu değiştiriyorum, geçirmezliği sağlasın diye.
Conta.
Conta dört yüz mü? Hayır, beş yüz puan değerinde. Gayet güzel. Gayet güzel. Buyurun yenisi efendim. Çok güzel başlangıç. Artık hızlanmanın zamanı bence. Son beş harfli cevabın peşindesiniz. Başkalarına kolayca uyabilen, onların sözlerini dinleyip karşı gelmeyen, yumuşak başlı.
Uyumlu, ılımlı,
Ha gayret, oralarda, oralarda. Çok uzağa gitmeyin. İnsanlar için de hayvanlar için de kullanılır bu.
evcil gibi, yani hayvanlar için kullanılan.
E, bak uzaklaştınız. Uzaklaşmayın. İlk söyledik.
Uysal.
Uysal. bin sekiz yüz gayet güzel. Ama sorular da güzeldi. Değil mi?
Güzel.
Şimdi mesela bu biraz uğraştırabilir. Bu, bunu daha önce duymamış yarışmacım olabilir. Şaşırmam da. Ama bence siz duydunuz bunu. Takviye peruğu diye sordum ben de bunu.
Kaynak.
Kaynak değil. Bildiğiniz peruk bu.
Postiş.
Nedir?
Postiş.
İşte o kadar basit. Mesela öyle bir kelime ki hiç duymamış olabilirdi birisi. İster istemez de birçok harfini alabilirdi. Şans burada devreye gidiyor.
Evet.
Şanslı mıyız efendim?
Evet, şu an şanslı hissediyorum.
Tamam, küstürmeden devam edelim. dokuz bin sekiz yüze doğru bir yolculuk bu. İşte altı harfli cevapları da bitiriyorsunuz. Herhangi bir konuda yükümlü bir şeyi yapmak zorunda olan, bu şeyi yapmak zorunda.
Mecbur.
Nedir?
Mecbur.
Nedir?
Mecburi.
Mecburdur. O bize yeter. Ha gayret. Sizin mutfaklarınız nasıl?
İyi.
Güzel. Buyurun. Neredeyse tarifini veriyoruz. Yumurta sarısı, zeytinyağı ve limonla yapılan, yaygın kullanılan bir sos. O kadar yaygın kullanılıyor ki artık kimse yapmıyor. Hepimiz hazır alıyoruz.
Maydanoz. Aa, mayonez.
Maydanoz değil o. Mayonez!
Sosun içine maydanoz ekleyecektim. <laughs> O şekilde bir tarif oldu.
Güzel de oluyor. Bazen akıl, dil akıldan hızlı çalışıyor efendim.
Evet.
Benim başıma neler geldi. Neyse ki kesiyoruz oraları. Yarışmacı yaptığı zaman pat yayınlıyoruz. <laughs> Buyurun yenisi gelsin. Bir şeye hastalık derecesindeki düşkünlük. Türkçe. Yani böyle batı kökenli bir...
Bağımlılık gibi.
Heh.
Bağımlı.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Bu bende ne oldu?
Takıntı. Takıntı.
İşte o kadar. Nasıl gidiyorsunuz Serdem Hanım? Nasıl gidiyorsunuz? Anlatın. Yorumlayın lütfen performansınızı.
Şanslıyım, az önce de dediğim gibi.
Allah Allah.
Duymadığım bir kelime çıkmadı, o yüzden güzel gidiyor.
Pek güzel. Ben de şöyle özetleyeyim müsaade ederseniz. Size dört dakika vermiştik. on dört soruya cevap verin diye. Siz bu sorulardan sekizine cevap verdiniz bir buçuk dakikada. iki buçuk dakikanız var geriye kalan altı soruyu cevaplamak için. Bu altı soru asıl puanları kazandıracak olan sorulardır. Şu anda dört bin dört yüz puandayız. Hiç harf almadık.
Aşağıdaki sorularla birlikte dokuz bin sekiz yüze bağlayabiliriz bu işi. İnanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Haydi buyurun sekiz harfli cevaplara. İki kelime, kelimelerden biri bir ünlem. Motive etmek, cesaret ve manevi destek vermek için kullanılan bir tabirdir bu. İki kelime, kelimelerden biri bir ünlem.
Yaparsın.
Yaparsın Serdem Hanım.
Yapabilirsin. Bir harf alayım.
Almayın işte.
Almayayım mı?
Almayın. Bak kelimelerden bir tanesi bir ünlem. Yaparsın.
Cesaret, manevi destek.
Devam.
Ee,
Ünlem yani of, ah öyle bir şey.
hadi be gibi.
Harika. Söylemek istiyorum şu anda size onu. <laughs> Alalım mı o harfi?
Bir tane harf alacağım.
Aldık. dokuz bin sekiz yüz olmasa da olur. Çok güzel yerden geldi o G harfi. Serdem Hanım.
<laughs> Manevi destek, motive etmek.
Hı hı. İki kelime. Kelimelerden biri bir ünlem.
Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha, bir tane daha. Şeye getiriyor insanı. Neye getiriyor?
Galeyana değil.
Galeyan değil, galeyan değil. Yine G'li bir şey de galeyan değil.
Destekliyor, heyecanlandırıyor, motive ediyor.
Şu ünlemden tamamen koptuk mu?
Evet. <laughs>
Demiştiniz ya, haydi filan demiştiniz. Öyle bir şey düşünün.
Bir harf daha alacağım.
Yahu kimin gözü değdi? Aslan Hanım.
<laughs>
Bir tane daha. Bir tane daha. Bu, bunun ismi basiret bağlanması.
Bir tane daha.
Alalım bir tane daha. Bak nereden geldi yahu. Serdem Hanım. Hadi Serdem Hanım. Yaparsınız. Bir harf daha mı?
Bir harf daha.
Bir harf daha lütfen. Ünlem çıktı.
Hadi.
Hadi demiyor.
Hadi değil.
Ha diyor.
Ha gayret.
Ha gayret Serdem Hanım.
Çok üzüldüm. Çok da kullanırım.
Can sıkmayalım. Can sıkmayalım. dokuz bin üç yüz puana ulaşabilecek durumdayız. Tamam mı? Bu demektir ki elimde beş tane soru var. Siz bu beş soruya dört tane harf alarak cevap verebilirsiniz.
Dört harf hakkım.
Bence onları almayın. O bir önceki ritme geri dönelim. O dokuz bin sekiz yüze koştuğumuz zamana. Derdi Oğulcan Bey çeksin. Olur mu?
Olur.
Ha gayret. Tek kelime bu. Şöyle sorduk. Mecazi anlamda yemek yiyemeyecek duruma gelmek. Artık yiyemeyeceğim.
Tıka basa doymak, çok doymak.
Tek kelime olsun, tek kelime olsun. Tek.
Tıkanmak. Tıkanmak.
Tıkanmak sekiz yüz puan.
Belki bir harf aldırır, o da süre azaldığı için diyorum. yirmi iki saniyemiz kaldı. Buyurun dokuz harfli cevaplara. Uygun, işe yarayan, müsait. Aslında bir birleşik kelime. Alalım mı harf?
Hali hazır, hali hazırda gibi.
Harf alalım mı?
Harf alalım.
Aldık bir harf. Ortam, müsait. Ortam.
Harf alayım.
Bir tane daha ve durdurdular. Hı.
Elverişli.
Elverişli. yedi yüz puan daha. Süre çok azaldı. Aman Serdem Hanımcığım.
İki harf hakkım mı kaldı?
İki tane harf alma hakkınız kaldı. Daha tehlikeli olanı yedi saniyeniz var. Eğer ki o iki harfi alırsanız bu arada o yedi saniyenin iki saniyesini de arttırmanız lazım. Çünkü bir saniyede arttırmıştı Mert Bey. Anlaştık mı? Öyle üzgün üzgün bakmayın yüzüme. Oldu bir şey işte, toparlayacağız şimdi.
O zaman ben bir harf alıp durdurayım.
Bence o harfi de almazsınız.
Yemekte, yemekte almam. <laughs>
Belli olmaz yani. Bence burada o, o harfi almazsınız. Şimdi bu bolca ek almış. Bolca ek almış. Aldığı eklerle birlikte de dokuz harfli olmuş bir kelime. Şu hani itibar, prestij vardı ya Mert Bey'e sorduğum.
Evet.
Öyle bir kelime işte. Buyurun. Bedensel enerji yoksunluğu.
Halsizlik.
Halsizlik. dokuz bin yüz. Şu anda dokuz bin yüz olabilecek durumda, daha azına bence tamam demeyin. Buyurun efendim. on harfli cevapların peşindeyiz. İki kelime. Rahat, konfor ve eğlence içinde yaşamak. Harf mi dediniz yoksa?
Harf dedim.
Harf demişler. Hadi bakalım. İki kelime. İki kelime.
Sefa sürmek.
Hadi canım. Bir korktum. İtiraf edeyim. Eyvah bir demiştim yani. Tamam. dört saniye var. Durdurduğunuz zaman unutmayın ki otuz saniyeniz daha olacak. Cevabı vermek için harfi almayın. Eğer ki durdur, harfi alıp durdururum ben diyorsanız da iki saniye arttırmaya bakın. Şu anda dört saniyeniz var. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. İki kelimeden oluşur. Ortak konudan geliyor. Bir yemeğin adıdır efendim. Şöyle sorulmuştur. Adını İran'a uzanan Kahramanmaraş mutfağı, adı İran'a uzanan Kahramanmaraş mutfağına özgü bir pirinç yemeği.
Pirinçse pilav, pilavı,
Hı hı. Adı İran'a uzanıyorsa Acem pilavı.
Acem pilavı.
Kasayı dokuz bin yapan cevap. Üzerine de üç saniye arttırdınız ki tadından yenmez. Halen o ha gayrette ne yaşandı hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum. <laughs> Eğer ki bu dokuz bin puan sizi bugünün şampiyonu yaparsa onu hafta finalinde analiz ederiz. Bundan sonrası ya Serdem Hanım ya Oğulcan Bey. Önce Serdem Hanım'a bir alkış daha lütfen.